Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu 14 Nisan ve 30 Nisan arası neler yaşayacak, sizleri neler bekliyor canlarım. Umarım güzellikler bekliyordur. Her şey gönlünüzce olur. Evet canlarım, sizlere bir hatırlatmam var. Bu kanalda artık yorum pek yapmayacağım. Yeni bir kanal açıyorum. O kanalımın ismi de Esin Tarot. Bir dahaki aylık videolarımı oraya koyacağım. Bu kanal bir türlü düzelmedi. Onun için yeni bir başlangıç yapacağım. Umarım bana destek olursunuz. O kanalıma da abone olursunuz. Beni takip edersiniz. Desteğinizi bekliyorum. Şimdilik buradayım ama yakında bunu duyurmak için bu videoları çekiyorum. O Esin Tarot'ta devam edeceğim bundan sonra. Instagram sayfası da Esin Tarot olacak. Yeni Instagram sayfası açacağım. Özel bakım yaptırmak isteyenler oradan bana ulaşabilirler. Ama tabii ki Sezgi Tarot'u da kapatmıyorum Instagram sayfasını. Bu kanalı da kapatmayacağım. Ara ara videolar koyacağım ama asıl şeyi öteki kanalda devam edecek. Evet canlarım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Evet, İkizler Burcu. Hayaller var. Bu ara fazlaca hayaller kuruyorsunuz. Belki geçmişe özleminiz var. Belki gelecekle alakalı hayalleriniz var. Özlediğiniz insanlar olabilir. Ve değneklerin 9 onlusu, sıkıntınız, sorununuz çok fazla. Çok yoruluyorsunuz. Belki sorumluluğunuz var. Yoğun çalışıyorsunuz. Sırtınızda, belinizde, boynunuzda ağrılar olabilir. Önümü göremiyorum. Ne olacağım diyebilirsiniz. Yüküm çok fazla, taşıyamıyorum. Ama aslında selamet çok yakın. Merak etmeyin, bu sıkıntılar bitecek. Ve yeni bir başlangıç var hayatınızda. Sevgili dostlar, yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir kariyer ya da yeni bir eğitim.
Bir başlangıcınız var tılsımların sekizlisinde ve değnek üçlüsü. Üçlü bir vakitte beklediğiniz haberler geliyor. Bakın uzaklardan haberler bekliyorsunuz. Belki de 3 tane haberiniz var. Üçlü bir vakitte kapınız çalabilir. Onlar zaten limana yaklaşmak üzere. Kalbiniz çok kırık. Burada da kılıçların üçlüsü. Çok üzülmüşsünüz. Belki hani ilişkide ihanete uğradınız. Belki diğer konularda canınız çok yandı. Gözyaşı dökmüşsünüz. Ya da geçmişi çok düşünüp üzülüyorsunuz. Geçmişte yaşadığınız acılar olabilir. Çünkü burada da aynı şey var. Size diyor ki geçmişi bırak, bu durum seni geliştirecek. Zaman bütün yaraları sarar. Ve burada da tılsımların yedilisi var. Bir şeyler ağır gidiyor. Yetmiyor. Belki paranız yetmiyor. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama elinizdekiler yetmiyor. İşleriniz ağır gidiyor ama sürpriz gelişmeler olacak diyor. Ve bir tanışma, bir görüşme. Bakın kupaların ikilisi, ya çok uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınızı, dostunuzu göreceksiniz. Bekarsanız yeni bir ruh eşi karşınıza çıkabilir. Ya iş görüşmesi ise çok iyi bir görüşme olacak. İki tarafta memnun ayrılacak. Evet, değnek kraliçesi. Bir şeyler için çok sabırsızlanıyorsunuz sevgili ikizler. Hani ne olacaksa bir an önce olsun diyorsunuz. Size diyor ki aslında tuttuğunu koparan bir insansın. İsteklerinin peşinden koş, sana yardım edecek insanları ikna edebilirsin, yanına çekebilirsin. Birileri yardım edecek. Kılıç Prensi, bir şeylere söyleniyorsunuz ya da bir söylenen birileri var ya da siz söyleniyorsunuz. Fazla fazla vıdı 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 <laughs> yapmayın. Ama sorunlar çözülecek, sert bir konuşma ya da bir haber bulutları dağıtıyor. Hadi bakalım iyi olsun inşallah. Ve kılıç dörtlüsü, bir hastanız mı var? Ya da çok stres yaptığınız için sizin bir sağlık sorununuz olabilir. Biraz dinlen diyor, biraz mola ver, ara ver, stresten uzak dur. Sağlığınıza dikkat edin sevgili canlarım.
Oturmuş düşünüyorsunuz. Şu ara çok duygusalsınız. Evet, geçmişe özlem duyuyorsunuz ya da gelecek hayalleri kuruyorsunuz. Çok fazla düşünüyorsunuz ama ne diyor? Sevineceksiniz diyor. Kupası, müjdeli haberler var sevgili dostlar. Ha, bir de şu var. Sizi arkanızdan takip eden birileri de olabilir. Hani bu değnek onlusu, yoğun iş temposu, yorgunluk, stres ama birilerinin de sizi gizli gizli izlediği de anlamına geliyor. Belki böyle biri çıkacak karşınıza bakın. Bekarsanız kupası, sevinç, mutluluk, bolluk, müjdeli haberler ve evet kupaların onlusu bir tamamlanma. Bekarlar, evlilik çıktı. Hadi bakalım, yeni bir ilişkiyle bir evlilik söz konusu. Eğer başka bir niyetiniz varsa kesinlikle tamamlanma yaşayacaksınız. Evet, haberleriniz var ama siz niye gözyaşı döküyorsunuz? Kupaların beşlisi, bir şeylere çok üzülüyorsunuz dostlarım. Gözyaşı döküyorsunuz. Diyor ki geçmişi bırak. Her şerde bir hayır var. Şerdeki hayırı gör. Kaybettiklerine odaklanma. Dön arkanı, seni bekleyen fırsatlar var ki güzel haberler gelecek. Ve kırılan kalp. Bir şeylere çok üzülmüşsünüz. Evet, hepimiz çok üzüldük. Yıkılan kule ve kalp kırıklığı, büyük bir üzüntü, bir kayıp, bir endişe, belki depresyondasınız. Ama sonradan diyeceksiniz ki iyi ki böyle olmuş. Bunun sonu iyi, merak etmeyin. Evet, İmparatoriçe kartı çıktı. Eğer gelirde bir tıkanıklık varsa bolluk gelecek diyor. Bekarsanız evleniyorsunuz, belki evlilik için para yok diyorsunuz ama sürpriz gelişmeler olacak. Bebek bekleyenlere evli olup da sürpriz bebek gelebilir. Sürpriz evlilik, sürpriz iş, sürpriz para. Evet, Tılsım Şövalyesi çıktı. Bekarsanız karşınıza çıkacak insanın maddi durumu çok iyi. Güvenilir bir insan. Eğer işse, iş görüşmesi ise bu kişi size yardım edecek. Tılsım Şövalyesi, güzel bir iş haberi. Ve değnek kraliçesinin üstüne gelen kart. Değneklerin dokuzlusu, bir şeylerden korkuyorsunuz. Geçmişte yaşadığınız acıların tekrarından savunmaya geçmişsiniz. Size diyor ki savunmaya geçmene gerek yok, bu kadar. Yaşadığın hiçbir şeyi bir daha yaşamayacaksın. Evet, bir hainlik olmuş. Dolandırıcılık, Yalancılık, iftira, dedikodu, arkadan çevrilen işler ama bir sert konuşma bir şeyleri dağıtabilir, her şeyi yoluna sokabilir. Evet. Ve Tılsım Kralı. Çok uzun süredir bir iş mi bekliyorsunuz? Kendinizi garanti altına mı almak istiyorsunuz? Garantide mi olmak istiyorsunuz? Eğer bir sağlık sorununuz varsa merak etmeyin, toparlanacaksınız. Tılsım Kralı garantidir. Kendinizi emniyette hissedeceksiniz. Ve beklediğiniz bir iş de varsa mutlaka gelecek diyor. Bir de bu kartın bir anlamı da kıskançlıktır. Kıskançlık söz konusu da olabilir etrafınızda. Bu iş yerinizde de olabilir. Evet canlarım, bakalım kehanet kartımız neler söylüyor. Rüyalar diyor. Bilinçaltı rüyaları. Bilinçaltın rüyalar ve hayaller yoluyla sana mesajlar veriyor. Oluşulabilir gerçeksi rüyalar göreceksin. Hayallerin iradenden daha güçlüdür diyor canım. Bu ara rüyalarına dikkat et. Sezgilerin çünkü bayağı aktifleşmiş, yükselmiş. Kupa kralı sezgidir. Gördüğün rüyalar çıkacak. Yani yaşayacağın şeyleri rüyanda görebilirsin. Olacak şeyleri göreceksin. Evet, enerjinde sevgi meleği. Hadi bakalım. Kalbin sevgi dolu. İnsanlara sevgini vereceksin. Böylelikle kazanacaksın. Sevgide kal. Evet canlarım. Geldik videomuzun sonuna. Bir dahaki ay yeni kanalımda Esin Tarot'ta buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Özel bakımlar için Sezgi Tarot Instagram sayfamdan da ulaşabilirsiniz. Yeni açacağım Esin Tarot Instagram sayfasından da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.